Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde toplama işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Hazırsanız sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz. Asım 14 yaşındadır. Ablası Asım'dan 12 yaş daha büyüktür. Buna göre ablası kaç yaşındadır? Problemimizi incelediğimiz zaman Asım ve ablasının olduğunu görüyoruz. Asım 14 yaşında. Ablası ise Asım'dan 12 yaş daha büyük. Asım'ın yaşının üstüne 12 eklersem ablasının yaşına ulaşırım. Ablasını bilmiyorum şu anda. O zaman 14'e, yani Asım'ın yaşına 12'yi ekliyorum. 12 yaş büyük olduğu için. 4 ile 2'yi toplayalım. 4, 5, 6. 1 ile 1'i topladığım zaman da 2. Demek ki ablası kaç yaşındaymış? Ablası 26 yaşındadır. Ablasının yaşını da bulmuş olduk. İkinci sorumuz. Bir çiftlikte 24 inek, 13 at, 6 koyun vardır. Çiftlikte toplam kaç hayvan vardır? Çiftlikteki hayvanlarımıza bakalım. İnek, at, koyun. Çiftlikteki toplam hayvan sayısını soruyor. 24 ineği, 13 atı ve 6 koyunu toplarsam çiftlikteki toplam hayvan sayısını bulabilirim. Toplayalım. 24, 13, 6. Önce 4 ile 3'ü topluyorum. 4, 5, 6, 7. 7'nin üstüne 6'yı ekliyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Birlikleri birliklerin altına yazıyorduk. Onluğu ise onluğun üstüne elde olarak gönderiyordum. Bir tane de eldemiz var. 2 ile 1'i topladık. 2, 3. Bir tane de elden geldi. 4. O zaman çiftlikte kaç hayvanımız oldu? 43 hayvan vardır diyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Kerem 41 kilogramdır. Murat ise Kerem'den 12 kilogram daha ağırdır. Buna göre Kerem ve Murat'ın kilolarının toplamı kaçtır? Soru bana Kerem ve Murat'ın kilolarının toplamını soruyor. Kerem'in kilosunu biliyorum. Kerem'in kilosu 41 yazmış. Bakın Kerem 41 kilogramdır demiş.
Murat'ın kilosunu ise bilmiyorum. Sakın Murat'ın kilosunu 12 demeyin. Burada şöyle bir ifade yok. Murat 12 kilogramdır dememiş. Şöyle demiş. Murat ise Kerem'den 12 kilogram daha ağırdır demiş. 12 kilogram daha ağırdır. Yani 41'den 12 daha fazladır. Daha ağırdır. 41'e yani Kerem'in kilosuna 12 eklersem Murat'ın kilosunu bulurum. 1'e 2 ekledim. 3, 4'e 1 ekledim. 5. Demek ki 53 ne? Murat'ın kilosu. Yanına da yazarım. Murat 53 kilogram. Bana soruda Kerem ve Murat'ın kilolarının toplamı kaçtır diyor. Kerem'i 41 vermişti. Murat'ı da 53 ben buldum. Nasıl buldum? 12 kilogram daha ağırdır dediği için 12'yi ekleyip buldum. Şimdi ikisinin kilogramlarını topluyorum. 41 Kerem'in kilosu, 53 Murat'ın kilosu, toplayalım. 1 ile 3'ü topladım. 4. 4 ile 5'i toplayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman cevabımızı bulduk. Murat ve Kerem'in kilolarının toplamı 94'tür. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Kitaplığımızda iki düzine hikaye kitabı, hikaye kitabından 3 deste fazla masal kitabı vardır. Kitaplığımızda toplam kaç kitap vardır? Evet sevgili öğrenciler, bu soruyu çözebilmemiz için düzine ve destenin kaç tane olduğunu bulmamız gerekiyor. Düzine ve destenin kaç tane olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir düzine 12 tanedir. İki düzine 24 tanedir. İki düzine demiş, 24'ü yazdım. 3 deste diyor. Bir deste 10 tanedir. 3 deste ise 30 tanedir. O zaman sorumuz şu şekilde oldu. Kitaplığımızda 24 hikaye kitabı, hikaye kitabından 30 fazla masal kitabı vardır. Kitaplığımızda toplam kaç kitap vardır? Kitaplığımızdaki kitapların türleri neler? Hikaye var. Bir de masal var. Değil mi? Hikaye kitabımız kaç tane? 24 tane hikaye kitabı var. Yazıyorum 24 hikaye. Peki masal kitabı kaç tane? Sakın burada 30 tane demiyorsunuz. Diyor ki sana hikaye kitabından 30 yani 3 deste fazla masal kitabı vardır diyor. Hikayeden kaç fazla? 30 yani 3 deste fazla masal var. Masal 30 tanedir, 3 destedir demiyor. Hikayeden 30 tane fazladır diyor. O zaman nasıl bulurum? Hikayenin üstüne 30'u eklersem masal kitaplarını bulmuş olurum. 24 ile 30'u topluyoruz. 4'ün üstüne 0 ekledim. 4. 2 ile de 3 toplayalım. 2 aklımda, 3 elimde, 2, 3, 4, 5. 54. Masal kitabını buldum. Masal kitabı 54 tanedir. Hikayeden 30 fazla 54'tür masal kitaplarımız. Sorumuz bize kitaplığımızda toplam kaç kitap vardır diyor. Hikaye ve masalları toplayacağım o zaman. Hikayemiz 24 tane, masalımızı bulduk 54 tane, topluyorum. 4 ile 4'ü toplayalım. 4, 5, 6, 7, 8. 2 ile de 5'i toplayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kitaplığımızda toplam 78 kitap vardır. Beşinci sorumuzla devam edelim. Selen her gün bir önceki günden 7 sayfa fazla kitap okuyor. Selen ilk gün 12 sayfa kitap okuduğuna göre 4 günde toplam kaç sayfa kitap okumuş olur? Selen her gün bir önceki günden 7 sayfa fazla kitap okuyormuş. Demek ki 7 7 artarak gidecek. İlk gününe bakalım. İlk gün 12 sayfa kitap okuyormuş. Yazalım buraya birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Niye 4 gün yazdım? Çünkü soruda diyor ki 4 günde toplam kaç sayfa kitap okumuş olur diyor. 4 günü bulmak için 4 gün yazdım. İlk gün 12 sayfa okumuş. Birinci gün 12. Her gün bir önceki günden 7 sayfa fazla okuyor. O zaman 12'ye 7 ekliyorum. İkinci günü bulacağım. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. İkinci gün 19 okudu. Üçüncü gün ikinci günden 7 sayfa daha fazla okuyacak. O zaman 19'a 7 ekliyorum. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Üçüncü gün 26 okudu. Dördüncü gün ise üçüncü günden 7 sayfa daha fazla okuyacak. Ekleyelim üstüne. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Dördüncü günde 33 sayfa okudu. Soruda 4 günde toplam kaç sayfa kitap okumuş olur diyor.
O zaman 4 günü topluyorum. Birinci gün 12 okudu, ikinci gün 19 okudu, üçüncü gün 26 sayfa okudu, dördüncü gün ise 33 sayfa okudu. Toplayalım. 12, 19, 26, 33. Hepsini topluyoruz. 2 ile 9'u topluyorum. 2'nin üstüne 9 ekliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'in üstüne 6 ekliyorum. 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17'nin üstüne ise 3 ekliyorum. 17, 18, 19, 20. İki basamaklı sayı çıktı. Birler basamağının altına birler basamağını yazıyorum. 2'yi ise elde olarak onlar basamağına gönderiyorum. 1 ile 1'i topladım. 2. 2'nin üstüne 2 ekledim. 3, 4. 4'ün üstüne 3 ekliyorum. 5, 6, 7. 7'nin üstüne en son eldemizi ekleyelim. 7, 8, 9. O zaman Selen 4 günde toplam 90 sayfa kitap okumuştur. Altıncı sorumuz. Bir tiyatro salonunda 21 kadın, kadınlardan 5 fazla erkek, erkeklerden 2 fazla çocuk seyirci vardır. Buna göre tiyatroda kaç seyirci vardır? Tiyatroda kadınlar var, erkekler var ve çocuklar var. Şimdi bunların hepsinin sayısını tek tek bulacağız ve toplayacağız. Yazalım kimler var? Kadınlar var, erkekler var ve çocuklar var. Bakalım biz bunlardan hangilerini biliyoruz? Tiyatro salonunda 21 kadın vardır diyor. Yazdım 21 kadın. Kadınlardan 5 fazla erkek. Sakın gidip de erkek sayısının altına 5 yazmayın. 5 tane erkek vardır demiyor. Kadınlardan 5 fazla erkek vardır diyor. Kadınlar 21'di. 21'den 5 fazla erkek var. 21 ile 5'i toplayıp erkeği bulacağım. 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 tane erkek var. Devam edelim. Erkeklerden 2 fazla çocuk varmış. Çocuk sayısı 2'dir demiyor. Erkeklerden 2 fazla çocuk vardır diyor. Erkekler 26, 26'dan 2 fazla çocuk. 26'ya 2 ekliyorum. 26, 27, 28.
28 tane de çocuk olduğunu bulduk. Bakın kadınları zaten bize vermişti. Erkekleri bulduk, çocukları bulduk. Diyor ki tiyatroda kaç seyirci vardır? Kadın, erkek ve çocuğu toplarsam tiyatroda kaç tane seyirci olduğunu bulmuş olurum. Toplayalım. 21 kadın, 26 erkek, 28 ise çocuk. Topluyorum. 1 ile 6'yı topladım. 7. 7'nin üstüne 8 ekliyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'in 5'i elde var 1. 2, 2, 2. İkişer ikişer sayabilirim. 2, 4, 6. Bir de elde 7. Tiyatroda kaç seyirci oldu? 75 seyirci olmuş oldu. 7. sorumuzla devam edelim. Aslı abisinden 4 yaş küçük, kardeşinden de 5 yaş büyüktür. Aslı 15 yaşında olduğuna göre 3 kardeşin yaşlarının toplamı kaçtır? Aslı abisinden 4 yaş küçükmüş. Kardeşinden ise 5 yaş büyükmüş. Aslı'nın yaşını vermiş bize zaten. Aslı 15 yaşında. Yazalım. Aslı 15 yaşında. Abisini biliyor muyum? Abisi 4 olamaz zaten. Aslı abisinden 4 yaş küçükmüş. Demek ki abisi Aslı'dan 4 yaş daha büyük. Abisini bulmam için Aslı'nın yaşına 4 ekliyorum. 15'te 4'ü toplayıp abisini bulalım. 15, 16, 17, 18, 19. Abisi 19 yaşında. Kardeşinden de 5 yaş büyükmüş Aslı. Kardeş diyelim. Aslı kardeşinden 5 yaş büyükse kardeşi Aslı'dan 5 yaş küçük demek oluyor. O zaman çıkarma işlemi yapacağım kardeşini bulmak için. 15'ten 5 çıkarıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Kardeşi de 10 yaşında. Soru bana 3 kardeşin yaşlarının toplamını soruyor. Toplayalım. Aslı 15, abisi 19, kardeşi 10 yaşında. Önce birlikleri topluyorum. 5 ile 9'u topluyorum. 14. 0'ı eklememe gerek yok. 0 toplama işleminde etkisizdi. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 2, 3. Bir de elde 4. O zaman 3 kardeşinin yaşları toplamı 44'tür. 8. sorumuza geçelim. 5 yıl önce 15 yaşında olan Ömer 14 yıl sonra kaç yaşında olur? Ömer 5 yıl önce 15 yaşındaymış. Şöyle diyelim. 5 yıl önce Şimdi ve 14 yıl sonra. 5 yıl önce 15 yaşındaymış. Yazalım. 5 yıl önce 15 ise şimdi 5 yaş daha büyümüştür. 15'e 5 ekleyelim. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi demek ki 20 yaşında Ömer. 14 yıl sonrayı soruyor bana. 14 yıl sonra 14 yaş daha büyüyecektir. Şimdi 20 idi. 14 yıl sonra 14 yılı ekliyorum üstüne. 0 ile 4'ü topladık. 4. 2 ile 1'i topladık. 3. Demek ki Ömer 14 yıl sonra 34 yaşında olacaktır. 9. sorumuz. 6 yıl arayla doğan 3 kardeşten en küçüğü 4 yaşındadır. Buna göre 3 kardeşin yaşlarının toplamı kaçtır? Kaç tane kardeşimiz var? 3 kardeşimiz. Birinci kardeş, ikinci, üçüncü. Hepsi 6 yıl arayla doğmuş. Önce biri doğmuş, 6 yıl geçmiş, diğeri doğmuş, 6 yıl geçmiş, diğeri doğmuş. Demek ki aralarında bunların 6 yaş var demektir. Soru bana diyor ki en küçüğü 4 yaşındadır. En küçüğü 4 yaşındadır diyor. Yani en son doğan 4 yaşındadır. Diğeriyle arasında 6 yaş vardı. İkinci doğana bakalım. 6 yaş olduğuna göre 6 yaş daha büyük olacak ondan. 4'ün üstüne 6 ekliyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci kardeş 10 yaşındaymış. Diğeriyle de 6 yaş var arasında. Onu da ekleyelim. 10 ile 6'yı topladım. 16. 3 kardeşimi de buldum. İlk doğan 16, sonrası 10, sonrası 4. 3 kardeşin yaşlarının toplamını soruyor. 16, 10, 4. Topluyorum. 6 ile 4'ü topluyorum. 0 etkisizdir, onu hesaplamıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1, 1 daha 2, bir de elde 3. O zaman 3 kardeşin yaşlarının toplamı 30'dur. 10. ve son sorumuz.
Bir kasadaki portakalların önce 12 kilogramı, daha sonra ise 16 kilogramı satılıyor. Kasada 15 kilogram kaldığına göre en başta kasada kaç kilogram portakal vardır? Kasamızda portakallar var. Önce 12 kilogramı satılıyor. 12'si dışarıya çıktı. 12 var, satıldı. Sonra 16'sı satılıyor. 16 da satıldı gitti. Kasada 15 kilogram kaldı. Buna göre diyor en başta kasada kaç kilogram portakal vardır? Ben bu sattıklarımı tekrardan kasaya koysam en başta kaç tane portakal olduğunu bulabilirim. Yani satılanları ve kasadakini eklediğim zaman, hepsini topladığım zaman kasada en başta kaç kilogram portakal olduğunu bulurum. Toplayalım hepsini. 16, 12 ve 15 kasada olan. Toplayalım. 6'nın üstüne 2 ekliyorum. 6, 7, 8. 8'in üstüne 5 ekliyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 2, 3, bir de elde 4. O zaman en başta kasada 43 kilogram portakal vardır. Evet sevgili öğrenciler, toplama işlemi ile ilgili problemlerimizi çözdük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.